Ömer Faruk'la Herşey kanalından herkese merhaba. Bugün size mini avuç taşlama ispirali şu an ben motorlu testereye dönüştürdüm. Yani elektrikli testere diyeyim. Odun kesme testeresi. Bunda hiçbir zincir veya palaya hiçbir şeye ihtiyaç yok. Yağlamaya ihtiyaç yok. Sadece bir testere ağzı aldım. Tahta kesmek için şu şekil göstereyim size. Yaklaşık 40-50 civarında fiyatı. Bunu buna takıyorsunuz, sıkıyorsunuz. Yüzünüze tabii maskenizi falan takın, gözünüze gözlüğünüzü takın. Bununla şu boyutta istediğiniz tahtayı, odunu sobalık hale getirebilirsiniz. Şimdi ben buna taktım. Mini avuç taşlamam var. Cat Power diye. Daha önce bunun tanıtımını da yapmıştım zaten. Onu da yayınlamıştım. 390 liraya almıştım geçmiş gün. Buna bir aparat aldım ben. Tahta kesme aparatı. Yani diğer motorlu testerelere veya çok para vermenize gerek yok. Ufak bir aparatla çok iri olmadan odunları kesebiliyorsunuz. Şu an hemen bir şöyle bir kurumuş bir ağacım var. Bundan kesmeye başlayacağım. Şu an çalıştırıyorum. Çok pratik bir şekilde.
Şu şekil kalınlığına göre bunun boyutu hesabında hepsini kesebiliyor. Bunun için şu aparatı almanız yeterli. Dediğim gibi avuç taşlama bir ispiralimiz var. Buna bir odun kesme aparatı aldık, bıçağı aldık, taktık ve evimizde kendi odunumuzu ufaltabiliyoruz. Daha büyük odunları da kesebiliyor. Etrafından dönüyorsunuz. Ortası kalıyor. Biraz zorladığınız zaman pat diye kırılıyor. Yani çok pratik bir çözüm. Öteki palalı kesmelere hiç ihtiyacınız kalmıyor. Burada elektrikli kesme makinelerine veya benzinli kesme makinelerine. Bununla evinizde tüm ihtiyaçlarınızı giderebiliyorsunuz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yeni yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dileriz.